Gaziantep'te yaşayan on yaşındaki piyanistler İdil Gümüşburun ve Berika Budumlu, Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de düzenlenen Danubia Talents yarışmasında dünya şampiyonu oldu. Piyano eğitmenleri Renata Çavdar'dan aldıkları üç yıllık eğitimle uluslararası alanda büyük bir başarıya imza atan minik piyanistler, Estonya, Japonya, Almanya, Fransa ve İtalya'dan katılan rakiplerini geride bıraktı. İdil ve Berika, başarının sadece tuşlara basmaktan değil, aynı ritimde nefes almak ve duyguyu birlikte piyanoya yansıtmak olduğunu vurgulayarak, müzikle olan tutkularının ve birbirlerine olan uyumlarının başarılarda belirleyici rol oynadığını belirtti.
Üç yıldır piyano çalıyorum. Ee, çok gururluyuz. İlk defa yurt dışında bir e, yarışmaya gidiyoruz. Yani çok mutlu olduk, gururlandık. Ö- öncelikle ben kendim istedim. Sonra e, ders almaya başladım. Öğretmenimle birlikte şarkılar öğrendim. Tuşlarla, yani piyanoyla kendimi daha iyi ifade ettiğimi fark ettim. E, Fazıl Say'dan örnek aldım.
İki kişinin aynı anda tuşlara basması değil, iki, iki kişinin aynı anda aynı ritimle nefes alması ve o duygularını piyanoya yansıtmasıdır. Bence bu biraz güven ve özgüven istiyor. Ben zaten e, İdil çok seviyorum. Bence o da beni çok seviyor.
Evet.
Ve biz çalışma sürecimiz çok eğlenceliydi. E, sürekli çalışıyorduk, sürekli gülüyorduk. Yani gayet eğleniyorduk.
Bence biz bu tamamlamayı Berika ile birlikte çok iyi yapıyoruz.
Aslında piyanist yapmak için başlamadık. Ee, başlarken yarışmalara katılmak, işte böyle bir yol almak gibi bir niyetimiz yoktu. Ama onun çok ilgisi vardı müziğe. Biz de e, bir müzik eğitmeniyle, hocamızla çalışmaya başladık. Daha sonra hocamızın yönlendirmesiyle önce festivallere katılmaya başladık. Daha sonra yarışmalara katılmaya başladık. Buralardan elde ettikleri başarılarla e, öğretmenimiz bize e, onları geliştirecek farklı repertuarlar vererek onların gelişimine destekte bulundu. Daha sonra da Budapeşte'ye, e, Danube Thales'e giderek e, oradaki başarılarını elde ettiler. Tabii onları sahnede görmek, o büyük sahne ışığının altında görmek bizim için çok büyük e, gurur.